Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ford, Doaş, Tofaş, Tüpraş, Petkim ve Sasa'yı değerlendireceğiz. Ford Otomotiv'e baktığımızda öncelikle direnç seviyemiz 10.125 seviyeleri, destek ise 951 seviyeleri. Günlükte şu an MA Ribon ve 55 günlük bas hareketli ortalama direnç görevi görüyor. 55 günlük bas hareketli ortalama direnç seviyesi 989 seviyeleri. Bu seviyeler kırılmadığı sürece düşen trendi devam edecek ve Ford Otomotiv 870 lira destek bölgesine kadar geri çekilme potansiyeli bulunuyor Ford Otomotiv'de. Ford Otomotiv'den sonra Doğaş'a bakalım. Doğaş Otomotiv'e de baktığımızda şu an düşen trendine devam ediyor. MA Ribon ve 55 günlük baz hareketli ortalama direnç görevi görüyor. Doğaş Otomotiv'e baktığımızda yatırımcıların yani tepe zirve fiyatından şu an %52'lik bir değer kaybı söz konusu. Buradaki düşüş trendi nereye kadar devam edebilir? Şu an devam ediyor. Şurada güzel bir destek var. Mini minör bir destek artık. 178 lira bir destek. Ondan önceki destek ise 199.10 seviyeleri, 55 günlük bas hareketli ortalama direnci ise 210.40. Bu seviyelerin altında kaldığı sürece düşen trendi devam edecektir. Doğaş Otomotiv de negatif olarak gözüküyor günlükte. Doğaş Otomotiv'den sonra Tofaş'a bakalım. Tofaş'a baktığımızda o da %48'lik bir zirve fiyatından aşağı yönlü bir hareket vardı. Şu an MA Ribon ve 55 günlük bas hareketli ortalamaya baktığımızda bunların üzerinde duruyor. 55 günlük bas hareketli ortalama destek seviyesi %96. Ford ve Doğaş'a nazaran şu an grafiği iyi duruyor. Bunların üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine geçme potansiyeli söz konusu. Buradaki direnç seviyemiz ise yukarı yönlü ilk olarak 229.60, ondan sonraki direnç ise 249 olarak gözüküyor. Bu seviyelerin altında kalmadığı sürece yükselen trendine devam edecektir Tofaş. Tofaş'tan sonra Petkim'e bakalım. Petkim ne durumda? Petkim'e baktığımızda şu an MA Ribon ve 55 günlük bas hareketli ortalama direnç görevi görüyor. Aşağı yönlü trendine devam ediyor günlükte. Buradaki önemli destek seviyesi 17-19, 55 günlük bas hareketli ortalamanın üzerinde 18.59, 18.58, 55 günlük bas hareketli ortalamanın destek seviyesi şu an en son kapanış 18.83. MA Ribon'un en üst tarafı ise 19.10 seviyelerin üzerinde de kapanış yapabilir ve kalıcı hale gelirse tekrardan yükseliş trendine geçebilir ama kıramazsa aşağı yönlü trendine devam eder Petkim. Petkim'den sonra Tüpraş'a bakalım.
Tüpraş, Tüpraş, Tüpraş. Tüpraş'ı gördüm, evet. Tüpraş'a baktığımızda günlük grafikte o da MA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamaların altında düşen trendine devam ediyor. Burada 55 günlük basit hareketli ortalama direnç seviyesine baktığımızda 146.80 seviyeleri. Bu seviyelerin altında kaldığı sürece düşen trendi devam edecektir Tüpraş'ın. Önemli destek seviyesi ise 136.90 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Tüpraş'da günlükte negatif olarak duruyor arkadaşlar. Ve son olarak Sasa'ya bakalım. Sasa Polyester'e baktığımızda günlük grafikte şu an MA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalama üzerinde tutunmaya çalışıyor. 55 günlük basit hareketli ortalama destek seviyesi 4.03. MA Ribbon en üst seviyesi ise 4.19, 4.18 seviyeleri. 4.18 seviyelerin üzerinde tutunmaya devam edebilirse yükseliş trendine geçebilir. Sasa Polyester ilk direnç bölgesi 4.22, ondan sonraki seviye ise 4.85 olarak karşımıza çıkıyor Sasa'da. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu hisse senetlerini değerlendirdik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere.